Merhaba, ons altın tarafında bin dokuz yüz on yedi dolarlardayız ama beklediğim aşağı yönlü hareket gram altında dolar T L'den geldi. Hatırlarsanız bin beş yüz seksen yedi hamlesi başladı diye video başlıkları kullandım. Hatta dedim ki o videolarda da bin beş yüz ellileri de görebilir. Tabii bunun tamamı ons altından da olabilirdi, dolar T L tarafından da olabilirdi. Bir taraftan kırılacaktı bu hamle. Kırılma tarafı ilk etapta dolar T L'den oldu. Ben ons altında aynı hamleyi bekliyorum aşağı yönlü ama ikisi bir anda aşağı yönlü sert hareket yaparsa tabii ki piyasa bunun altından kolay kolay da kalkamaz. O anlamda ons altının bir süre belki dinlenmesi, bin dokuz yüz altının üzerinde tutunması faydalı olacaktır. Ama beklentimi koruyorum. Yukarı gidemiyorsanız aşağı gelirsiniz kısaca. Gram tarafındaysa bin beş yüz ellilerde kısa vadede tutunmaya çalışacaktır ve buradan yukarı yönlü bir deneme yapma isteği olacaktır. Ama dolar T L tarafında bunun kritik tarafı yirmi dört buçuğun kırılıp kırılmamasıyla karşımıza çıkacak. Bundan sonra dolar T L'de yirmi dört buçuğa yaklaştığında gramda da bir nevi dip noktaları bulduğunuz gibi ifade edilebilir. Buradan tekrardan yukarıya dönebilme potansiyeli olur. Ons altın tarafındaysa aşağı yönün belirleyicisi olacak Powell olacak. Powell'ın açıklamalarına bakacağız. Gümüş kuvvetli duruyor. Zaten gümüş sayesinde bu haftayı en azından ucuz atlattınız diye ifade etmek lazım. Çünkü bir de aynı zamanda ons altının düşüşü tahminim vardı biliyorsunuz. İkisi bir arada olsaydı işte o zaman tam bir felaket olurdu aşağı yönlü bir trend açısından. Gramda bahsettiğim gibi yirmi dört buçuk dolar T L tarafına dikkat edeceksiniz. bin beş yüz ellilerde en azından bir süre tutunmasını beklerim. Yukarı yön sinyali oluştuğunda zaten bunu size videolarda detaylı bir şekilde anlatacağım. Başka videoda görüşmek üzere.